<clears throat> Arkadaşlar merhabalar. Bugün piyasada daha önce bizim de çok fazla bir şekilde bahsettiğimiz Tera tahtaları, Tera'nın baskın olduğu tahtalardaki operasyonları birçok kez dile getirdik. Piyasada da çok fazla bir şekilde dillendi. Şimdi bu tahtaların birçoğu taban veya tabana yakın şekilde fiyatlanıyor. Piyasada şöyle bir algı oluştu. İşte bu tahtalar bitti artık, burada iş bitti vesaire tarzında. Ben tam böyle düşünmüyorum. Bu videoyu da biraz daha ilerleyen süreçler için çekiyorum. Bugün 4. ayın 16'sı. Tahtaların birçoğu taban veya tabana yakın seyrediyor. Burada ki olaylara bakacağız. Şimdi Vişne Madencilik zaten çok ciddi marj açmış bir tahta. Takasla toplu bir tahta. Buradan hemen dağılıma gelelim. Görüyorsunuz Tera buradan malını çekmiş. A1 de kendi hesabı bu arada. A1 Tera karşılıklı. Şimdi Tera burada 900 bin lot mal almış ama tahta taban. Şimdi şöyle, bunun bir sebebi var. Bir yukarı yönlü mal almak vardır. Bir de kademeye yazıp beklemek vardır. Büyük ihtimalle Tera kademeye tabana yazdı. Tabandan gelen malı <clears throat> aldı. Ondan sonrasında Destek Finans'a geliyorum. Yine aynı şekilde Destek Finans'ta da burada daha demin Tera vardı. Şu an yok. Investaz gelmiş yerine. Invest de onların hesabı. Teb de onların hesabı. Bildiğim kadarıyla bunların hepsi şu anki şu iki baştaki iki hesap kendi hesabı. Burada görüyorsunuz Ziraat yüksek ihtimalle KY kurumu, yani bu satışların %70-80'i büyük ihtimal KY tarafından yapılıyor. Bankof kendileri algoritma falan zannetmeyin. Tahtayı dengeliyor. Bazen alış tarafında, bazen satış tarafında manuel çalıştırılan bir şey. Burada da ben sıkıntı görmüyorum şu an. Tera'ya gelelim. Tera'da da aynı şekilde. Bakın burada Tera 1 milyon lot mal almış. Yine bakın kurumlar tanıdık geliyordur. Mesela örneğin Destek Finans'ta QNB alıcı, A1 satıcı falan filan. Hep bakın A1, QNB, Tera, Bankof hep bunları kullanıyorlar. Tabii birçok kurum kullanıyorlar ama ekseri bunları kullanıyorlar. Velhasıl kelam tahtalara baktığımızda herhangi bir sorun gözükmüyor. Şu an piyasada belli bir şey var. İşte bu tahtaların işi bitti falan filan tarzında bir yorum var. Bu tahtaların ben işinin bittiğini düşünmüyorum. Daha biraz daha yolları olduğunu düşünüyorum. Naçizane görüşüm. O şekilde gördüğünüz gibi Tera da burada hala mal çekmeye devam ediyor. Tabii bunların şöyle bir şey var, sadece küçük bir anekdot düşeyim buraya. Bunlar takasa geçtiği sürece, Tera takasına indiği sürece gayet pozitif hareketler. Çünkü piyasa zaten eli tuşta bekliyor burada mal vermek için bu tahtalarda. Özellikle girmişler hani 3-5 kuruş alıp çıkayım hesabı yapanlar. Şu an tahtadaki <clears throat> hareketleri korkuyla ve panikle tahtaları aşağı yönlü satıyorlar.
Ben bunun bir baskı olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir dağılma veya dağıtma arzusu olduğunu düşünmüyorum. Pehol hariç Vişne Maden ve Destek Finans gibi tahtalarda ne kadar marj açılmış olursa olsun <clears throat> çok fazla derin düşüşler beklemiyorum. Her tahta, her alınan mal satılmak için alınır. Ama şöyle, bu adamlar buraları dükkan yapacaklar. Kuştur gibi vesaire gibi. Bunlar işte %200 gidecek. Atıyorum, bunu tavsiye olarak almayın. Yukarı gidecek, biraz düşecek, tekrar gidecek. Yani bunların takasları ki baştan kilit zaten, arzlarından kilit olduğu için orta vade ben hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum bu senetlerle alakalı. Bunu da bir tarihe not olsun diye düştüm. Bunu şu an paylaşmayacağım. Paylaşmamın sebebi de çok fazla tepki alırım ben bunu şu an paylaşırsam. İlerleyen dönemlerde inşallah bunu da paylaşacağım.